Bugün daha önce hiç atış yaptın mı? Bugün daha önce hiç atış yaptın mı yakışıklı? Erkan'ı da çağırın. Erkan. Bugün daha önce hiç atış yaptın mı?
Hayır hocam.
Görmedin.
İlk atışım ve şu an ilk atışını izlemeye geliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Tier 1 Concealed firmasının Cold Start Drill'ini deneyeceğiz. Harbiden şu an bayağı soğuğum. Neredeyse 10 gün, 15 gün falan oldu atış yapalı. Gerçekten soğuk başlıyoruz. Ben de daha önce denemedim. Bir fikrim yok yani yapılabilitesiyle alakalı. Sadece videolarını izledim. Çok kolay gözükmüyor. 10 yard ve 3 yard arasında yapılıyor bu drill. Toplam 10 mermiyle yapılıyor. Bir şarjör 2, bir şarjör 8. 2 olanla başlıyoruz. 1-1 atıp yürümeye başlıyoruz. Şarjör değiştiriyoruz. 3 yarda geldiğimizde ise 6 tane bu kutunun içine atıyoruz. Daha sonrasında tek el sağ elle sağdaki üçgene, tek el sol elle de soldaki üçgene atıyoruz. Expert yani ileri seviye bir atıcı için süresi 10 saniye ya da daha azı demiş. Bakalım tutturabileceğiz mi? Şimdi mesafeleri ölçelim. 3 yard, 10 yard. Oraya da bantı koyalım. Hedef de burada. Hatta şöyle yapalım. Şuraya hedefin önüne yere bir tane bant koyalım. Şimdi 3 yard. 2.74 falan olması lazımdı. 2.76, 2.75. Tamam, burası doğru yer. Okey. 10 yard kaç metreymiş? 9.14.
14 evet.
O var ya, metreyle durmuşum. 9.04'teyim. 9.18'deyim. 9.18. Bir daha açıyorum. 9.17. Tamam, süper. Hoppa. Bu soğuk standart drilllerini geçen haftaki videoda bahsetmiştik. Daha çok çekmeye çalışacağım. Çünkü bu tarz soğuk standart drillleri gerçekten zorlayıcı. Şimdi şuradayken demin baktım şey gözükmüyor bile. <laughs> 3'e 3'lük kutu gözükmüyor bile. Küçükler bu mesafe için tamam çok küçük değil ama küçüklerde neredeyse 2,5-3 santim falan kenarları var. Ha bu arada bu drillin özelinde çizgiyi kıran her şey çizgiye bir şekilde değiyorsa içi dışı fark etmez, içeride sayılıyor. Öbüründeki gibi çizgiye değenleri saymıyoruz gibi bir durum yok. Bunda çizgiye değsin yeter. Bir tane bir tane üstteki kutular, 6 tane ortadaki kutu, sağ el bir tane köşedeki üçgen, sol el bir tane köşedeki üçgen. Tamamı gizli taşımadan yapılıyor. Zaten bu adamlar aynı zamanda Tier 1 Amerika'da bir kılıf üreticisi zaten. İç kılıfları vesaireleri de çok meşhur. O yüzden sürekli böyle iç kılıftan yapılan antrenmanlar yapıyorlar. Bakalım deneyelim. Denedikten sonra da neyi zormuş, neyi kolaymış, ne işe yarıyormuş, neleri hangi atıcılık becerilerini içeriyormuş onu da anlatmaya çalışacağım.
Gözlüksüz, kulaklıksız asla atış yapmayın. Şimdi bu arada bir şeyi demin anlatırken eksik anlatmışım. Stabil pozisyondayken, yani dururken iki atışı yapıyorum. Daha sonrasında şarjörü değiştirip yürürken 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı ortadaki kutuya attığımda tam bu çizgiye gelmiş olmam ve burada durmam lazım. 6 taneyi hareket halindeyken atmamı istiyor. Daha sonrasında burada dururken el değiştirip bir bir küçük kutular atacağız. Yani 6 mermi de hareket halindeyken atacağız. Şarjör değiştirme ve 6 atış buradan oraya yürürken olacak. Ya.
Gerçekçi olmak lazım.
Bak deniyorum. Sen çekiyorsun ama ben deniyorum.
Hazır mısın? Geliyor. 9.62.
Göster kameraya. Kanka gel. Birinci atış.
Kaçak yok. Çizgiler sayılıyor.
Evet, bu drill'in esprisi o. Kaçak yok. Çizgiye değmesi yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuranın altısı. 1, 1. Çizgiye değmesi yeterliydi. Kaç süre?
9.62.
İyiymiş. Ben söyleyeyim. Bunu ben anca bu kadar atarım. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Daha hızlı atamam yani. Bayağı zormuş. Şimdi siz deneyeceksiniz. Bakalım benim sürem ne kadar iyi ya da benim sürem ne kadar kötü.
Tabii efendim.
Şimdi bu drill ile alakalı zor olan şey şu. Yani ben yaparken neyde zorlandım, neyi de rahat ettim. Ben mesela en zorlanacağımı düşündüğüm sol el ve sağ el. Sağ el değil de sol el özellikle tek el atışta zorlanacağımı düşünüyordum. Tam tersine şu ikiye, yani iki kutuya, bu kutular 7 santim ve 7,5 santim ve 7,5 santim. 10 yard dediğinizde 9 küsür metre, yani 9 metreden 7 santimin içine bir anda çekip tek seferde angaje olmak kolay, zor değil ama hızlı yapamıyorsunuz. Dolayısıyla burada bir süre kaybediyorsunuz. Asıl süreyi kazandığım yer 10'dan 3'e giderken şarjörü hemen burada değiştirip oradayken atmaya başlamak yerine bu mesafeyi doğru kullanıyorum. Yani bunun mesela diyelim ki 10 yardtayım. 3'te atışı bitmesi lazım. Dolayısıyla ben mesela diyelim ki ilk 3 yarda gelene kadar, yani 4 yarda gelene kadar mesela ben şarjörü değiştirmiş, hazırlamış ve belki bir tane atmış oluyorum. Son 1 yardta da kalan 5 taneyi son 2 yardta attım gerçi burada. Yani bütün yolu 1 1 1 1 yavaş yavaş atmak yerine yolun bir kısmını şarjör değiştirmeyle kazanıp son 2 metresinde hızlı bir şekilde altı atışı yapıyorum. Sonrasında tek ele geçiyorum zaten durağan pozisyonda 1 ve el değiştirip 2. 2 tane atış yapıyorum. Bu drill'in içerdiği şeyler çok güzel. Bir, dediğim gibi bu küçük hedeflere hassas angajman yapmanız gerekiyor. Yani precise shooting deniyor buna. Bu kadar küçük bir hedefe 10 yardtan attığınız zaman daha hassas angaje olabilirsiniz. 6 mermilik olan yerde şahlanma kontrolünü doğru yapmanız lazım. Bir de üstelik hareket halindeyken yapıyorsunuz. Dolayısıyla burada da hem ritminizi hem de hedefinizi kontrol etmeniz lazım. Tabancanın şahlanmasını burada doğru kontrol etmek çok önemli. Tek elle birer atışlarda ise aslında temel atıcılık becerileri önemli. Çok büyük bir özel bir yetenek istemiyor. Tek elle sağ el. Buradaki zor olan kısım sol el. Alışkın olmayan insanlar için destek eliyle atış yapmak zordur ama ben destek eliyle atış zaten çok çalışıyorum. Bence çok önemli bir şey. Çünkü sağ elinizde bir şey olsa başınıza gelse sol elle de atış yapmaya devam etmeniz lazım. Cold Standard Drill Tier 1 Concealed'ın web sitesinden bu kağıdı indirebilirsiniz. A4'e basılır şekilde geliyor. Zaten A4'e print et deyip 100'ü seçerseniz, yani tam %100 şeklinde print et derseniz birebir ölçüleriyle print alabiliyorsunuz. Ondan sonra da denersiniz. Hatta siz de deneyip bizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şimdi sıra sizde, bakalım sizin süreler ne çıkacak. Hazır mısın?
Evet.
Tek el sağ alttaki. Aa! Evet. 21.75. Hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Yürü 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 yürü. Çok. 17.06 tek kaçak sol alttaki. Arkadaşlarımızın atıcılık seviyesiyle alakalı bir yorum yapmak için yapmadık bunu. Onlar da soğukken denediler. Bu arada kimsenin ıskası başka kağıtta ya da yandaki komşuda değil. Herkesin ıskası gayet kağıdın maksimum en uzakta olan 5-6 santim aşağısında. Yani dolayısıyla şey değil. Yani bu adam ıskaladı diye kötü atıcı değil. Bu adam 5 santimde bunu ıskalıyor ki 10 mermilik atışta soğuk tamamen onlar da benim gibi bugünkü ilk atışlar, hatta 15 günkü ilk atışlar o ikisinin de. Hem hız hem isabet hem küçük hedefe hızlı odaklanabilme, hem kılıftan hızlı çekmek, hem yürürken atış yapmak, hem şarjör değiştirmek bence Antalya'daki ultra her şey dahil tatil köyleri gibi bir atış. Çok da verimli olduğunu düşünüyorum. Keşke bugün ilk defa denemiyor olsaydım. Daha önce denemiş olsaydım daha acımasız atardım.
Ama bence herkes antrenmanında 10 mermi soğuk standart her gün başlarken bunu denese hem antrenmanın geri kalanı için morali bozulur. <laughs> Yapamazsa. Yok, şakası bir yana bence çok güzel bir zorlanabilecek bir standartmış. Çok hoşuma gitti benim de. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Keyifli atışlar. Görüşmek üzere.